yandığında, benim gibi yandığında, sen de kalan resimlere baktın hiç oluyor mu? Resimlere ara sıra baktın hiç oluyor mu? Dalıp dalıp hülyalara. Gözlerin yaş doluyor mu? Gözlerin yaş doluyor mu? Gözlerin yaş doluyor mu?
Gülşen, bu sana yazdığım ilk mektup değil. Şimdiye kadar yazdığım yüzlercesini yırttım, attım, yaktım.
Yanıyor be!
Kağıtlarına yazık Bülent'ciğim.
Umutsuz bir aşkla sevdim seni. Gökyüzünde parlayan yıldızlar kadar uzaktın benden. Mektubunun her satırını kalbime kazıdım.
Kazımış adama bak be!
Sen benim karanlık dünyamın ufuklarında yeni bir güneş gibi doğdun.
Ulan inek Bülent şair mi oldun?
Yağdı yağmur, çaktı şimşek, sen de mi şair oldun be eşşoğlu eşek?
Şimdi artık mutluyum, seviliyorum, seviyorum.
Hadi! Seviyorum, seviyorum, seviyorum!
Ulan ne adamlar var be!
Hadi ya, devam et.